Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Saklambacı yenen kişi arkadaki gördüğünüz bütün ödülleri alır. Yanımda Fakir, Alper ve Arda var. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları kesinlikle ama kesinlikle yapın. Ulan var ya, bugün öyle bir saklambaç oynayacağız ki kazanan arkadaki bütün ödülleri alacak.
Oğlum kazanan resmen milyoner oluyor, şu paralara bak. Allah, bugün de zengin olduk oğlum.
O kadar erken düşünme kardeşim.
Ya aynen öyle fakir, o kadar karını düşünme, ben alacağım oğlum paraları.
Oho, herkes ben alacağım, ben alacağım.
Babacım tabii ki de ben alacağım, görürsün.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Arkadaşlar hadi bakalım, sizler de videoyu beğenin, kanalıma da abone olun, hızlı olun. Şuna bak, ödüllere bak, Allah'ım yarabbim, paralara bak, altınlara bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü para var. Of, şu Mercedes de çok güzel duruyor, kırmızı kırmızı.
Ebe kim oluyor?
Ebe kim mi oluyor? Ebe'yi hemen bulalım arkadaşlar. O piti piti karameli sepeti, terazi lastik cim lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, çorabımı dik. Fakir sensin.
Allah, lan nereden çıktı ya? Tamam be birader ya. Allah'ım ya Rabbim.
Kardeşim ebeleme yerimiz burası, haberiniz olsun. Buraya yumuyoruz. Hadi bakalım fakir, yum.
Bundan sonra hep burada mı oynayacağız?
Tabii ki hayır kardeşim. Şimdi alan belirleyecek. Belirlenen alanda oynayacağız. O arkadaşlar gördüğünüz gibi sınır belirlendi. Gördüğünüz gibi buranın dışına çıkmamamız lazım. Evet, şimdilik arkadaşlar anlayacağınız evde oynayacağız. Tamam o zaman başlayalım.
Abicim niye ben yumuyorum ya? Niye ben yumuyorum? Neyse hadi bakalım. 1, 2, 3, 4.
Allah, bu saya dursun. Arkadaşlar ben tabii ki bugün hile yapacağım. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi benim buradaki bir bloğa dönüşeceğimi düşünüyorsunuz değil mi? Tabii ki hayır. Bugün öyle hileler yapacağım ki arkadaşlar devasa olacağım. Küçücük olacağım. Zamanı durduracağım. Neler neler.
Ulan ben var ya en iyisi şu masada bir şey olayım. Ha meyve tabağı olayım. Hop şöyle. Ha gördüğünüz gibi oldum. Allah meyve tabağı oldum. Lan bak sakın benim yerimi söyleme. He Arda tamam mı?
Ya Alperen abi bir git, ben gidiyorum, görüşürüz.
Hadi oğlum fırla fırla fırla. Vallahi yakalanırsın ben sana söyleyeyim. Neyse ben böyle durayım en iyisi. Aman diyeyim arkaya şöyle duralım da kımıldamayalım.
Ben ne olacağım ya, ben ne olacağım? Olamaz. Arkadaşlar ha ben de bundan olayım o zaman. Tamamdır arkadaşlar, o zaman böyle durayım, kımıldamayayım ben en iyisi. Vallahi beni bulur mu bulur. Ulan şezlong oldum, şuna bak ya, şu yaşımda bir de şezlong mu olacaktım? Neyse.
Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, saklanmayan sobe.
Ey yavrum ey, ah ne kadar küçük olduğumu bir bilsen fakir var ya kardeşim, kafaları bozarsın. Neyse beni duymuyor zaten, ben de şöyle yürüyeyim. Ayağının altında dolanıyorum abi, şuna bak ya.
Ulan neredesiniz lan, neredesiniz? Allah'ım yarabbim ya. Nereye saklandınız oğlum? Neredesiniz ya, burada mısınız?
Hey yavrum hey, bak nerelerde arıyor beni, git sen git.
Ben de şöyle büyüyeyim arkadaşlar. Sobe sobe sobe. İşte hile dediğim böyle olur abi. Hile yapacaksan böyle yapacaksın.
Ne sobesi lan? Nereye saklandın? Oğlum ne ara lan? Ne ara sobeledin birader?
Kardeşim meslek sırrı, mesleki sırrı oğlum ya. Allah Allah, devam et hadi yoluna.
Ulan birader, ulan birader. Neyse ben en iyisi görevimi yapayım. Altınlara mı dönüştünüz lan? Niye dönüştünüz? Eşekler sizi, gelin lan buraya. Allah'ım yarabbim ya. Lan Allah'ım, aha lan lan ulan Alper kardeşim.
Oğlum vurma bana, vurma.
Gel lan buraya. Sen elendin oğlum, sen elendin. Gel lan buraya. He? Al bakalım sana, sen kaybettin. <laughs> Birini sobeledim. Sıra kaldı biri. Evin içinde mi? Zannetmem. Neyse devam edelim. Şöyle yürüyelim. Aa, bu neymiş böyle? Bu niye büyükmüş de bu küçükmüş?
Bilmiyorum ki fakir abi, vallahi bilmiyorum.
Niye öyleymiş ya? Allah Allah. Acaba bu Arda mıymış?
Yok yok değilmiş. Değilmiş değilmiş.
Lan ne demek değilmiş? Hadi lan yürü. Aa, onu da kırdık arkadaşlar. Tamamdır, biz kazandık. Yani biz kazanamadık gerçi. Sen bir puan aldın birader.
Aynen öyle, ben bir puan aldım. O zaman ikinci rounda geçelim.
Bana uyar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci rounda geçtik. Arkadaşlar vallahi bu sefer neredeyiz? Marketin buralarındayız. Tabii ki alanımız genişleyecek arkadaşlar. Ondan sonra saklanacak yer arayacağız. Fakat şimdi sobe kim?
Ben olmam, ben oldum. Alper olacak, Alper.
Tamam be oğlum, ben olayım tamam, yeter ki susun. Kafamı ağrıtmayın oğlum bak. Benim kafam ağrıyor, kafam.
Tamam be oğlum, tamam. Büyütme sen de. Aha, ne oluyor lan? Alan genişliyor arkadaşlar. Tamamdır, alanımız büyüyor. O zaman arkadaşlar ebe yeri nere olacak biliyor musunuz? Aa bura, tamam mı? Alper bak bura kardeşim.
Tamam be oğlum, anladım. Hadi yumuyorum o zaman.
Yum yum, hadi bakalım.
1, 2.
Aha, saymaya başladı. Hadi bana müsaade. Arkadaşlar tabii ki bugün de bir hile yapacağım. Ben şöyle bir çıkayım arkadaşlar. Birazcık bekleyelim bakalım. Onlar saklansın bir.
Ulan ben nereye saklanacağım lan? Dur şuradan gireyim. Allah, buraya bir yere mi saklansam bilemedim ki. Ulan yukarı mı çıksam ya? Hop Allah, çıkamıyorum. Koş koş koş. Aa, burada bir saman olabilirim. Tamamdır. Bu saman olacağım. Vallahi da saman oldum. Nasıl dursam? Şöyle mi durayım lan? Lan nasıl durayım? Şöyle durayım ben en iyisi. Tamam şöyle, tamamdır, güzel. Şu anda güzel oldu bence. Güzel oldu, tamam. 10 numara duruyoruz.
Ulan ben de buraya gireyim en iyisi. Ha, bu koltuk mu olsam? Bu koltuk olayım. Tamamdır. Oldum vallahi, koltuk oldum. Ne yapayım? Nerede durayım? Burada böyle mi durayım? Böyle durayım işte ya. Bir şey olmaz. İnşallah beni bulamaz.
Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan sobe. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Bulacağım sizi. Ulan var ya, bir bulursam yakalarsam fena yaparım lan sizi. Arkadaşlar benim onları acilen bulmam lazım ya. Nerede bunlar? Ekmek misiniz?
Anam dur, bunları böyle kırmayalım da ateşe mi dönüştürmüş, ekmek olamazsınız. Bu da değilsin. Sen misin lan? Allah Allah, nerede bunlar? Aa, kesin sandalye var burada bir tane. Bak kesin buldum onu. Buldum buldum. Sensin sensin, sen değilsin. Sen de mi değilsin? Nerede lan bunlar o zaman? Ha bak bu kesin var ya şu an birisi. Hop. Allah Allah, niye bulamadım lan? Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. Samanlık mı? Samanlıkta ne çıkar ki?
Ha, ha, hapşı.
Hı? Arkamdan biri mi hapşurdu? Allah'ım yarabbim, ne oluyor lan? Allah Allah, bu neymiş böyle? Gel bakalım. Aa fakir.
Lan lan dur dur oğlum lan dur.
Allah Allah. Oh be. Tamamdır, birinin işini bitirdik.
Hoppala, zamanı durdurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda zaman durdu. Arkadaşlar tabii ki istediğim her şeyi yapabilirim. Acaba bunlar nerede? Şimdi ne yapsam? Arda nerede olabilir arkadaşlar? Bu neymiş burada böyle? Ha, bu niye ters? Aa, galiba bu Arda arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şunu şöyle kaldırayım, akvaryum şöyle alayım. Alamam gerçi. Zaman durdu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz deadpies ailesi? Bakın şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Troll dediğim böyle olur. Bu Alper ya. Tamamdır arkadaşlar. Bu Alper'e güzel bir ok yağmuru yapıyorum ben, bakın. Zamanı başlattığım anda Alper naneyi yemiştir arkadaşlar. Alper var ya bitti arkadaşlar. İşi bitti Alper'in. Tamamdır. Şöyle şöyle arkadaşlar. Şöyle birazcık şöyle birazcık böyle. Ulan var ya Alper bittin oğlum lan sen. Bittin lan sen. Resmen bittin. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir sürü ok oldu valla. Ok yağmuruna tutacağım Alper'i. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gideceğim şuraya, zamanı başlatacağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yukarı çıkarım şuradan hemen şöyle. Evet arkadaşlar zamanı başlatıyorum. Hop Allah. Lan ne oldu?
Hı, ne oldu lan? Aa, her tarafım acıyor.
Sen acısın acısın acısın. Hop şöyle sobe. Kardeşim ben sobeledim.
Oğlum ne oluyor? O oklar nereden geldi?
Vallahi orasını bilemem be kardeşim, bilemem. Ben sobeledim ama kazandım.
Ulan ulan var ya sen çok fenasın he.
Vallahi bilemem orasını. Hadi sen devam et. Aramaya başla ya. Allah Allah, şu okları da toplayayım ben arkadaşlar şöyle. Fakir buldun galiba.
Evet, Arda kaldı sadece.
İyi bakalım, hadi sen git onu ara.
Of ya, beni nereden bulduysa her tarafımda acıyor. Nereden geldi bu oklar? Anlamadım vallahi ya. Sanki zaman durdu adeta. Bu ne? Aa, burada bu niye kırılmış? Burada birisi mi var? He? Yoksa burada birisi mi var bakalım? Masa mı oldun? He Arda? Oğlum çık lan ortaya, seni var ya kemiklerini kırarım ha. Gel lan buraya, kırarım lan seni.
Olamaz ya, olamaz.
Bal gibi de olur, al bakalım sana. <laughs> Vallahi kazandım arkadaşlar, kazandım. Gerçi gene sen kazandın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekildeydi saklambaçımız arkadaşlar. Sizler de saklambacı beğendiniz mi, yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman videomuzun sonuna geldim. Sağ solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın. Onlar çok güzel videolar. Şimdi tabii ki o videonun sahibi ben oldum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum, kocaman öpüyorum. Daha fazla saklambaç istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. deadpies ailesi. Sağda solda çıkan iki tane de süper videoyu tıklamayı unutmayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.